Erkekler hamamında çalışacak ağır vasıta ehliyetli açık türbün amigosu.
Hayırdır, o ne ki Yılgın Bey?
İş bakıyorum Bahtı Kara. Heh. on bir parmak daktilo bilen beyin cerrahı aranıyor. Bu da olmaz.
O niye ki Yılgın Bey?
E Bahtı Kara, ben bu yaştan sonra beyin cerrahlığı yaparım da e, sekreterlik asla.
O niye ki Yılgın Bey?
Bu saatten sonra mini etek giyip bacak kıllarımı aldırtamam.
Hayır, neden iş bakıyorsun Yılgın Bey?
E, Bahtı Kara maddi sıkıntımız yüzünden.
Yoksa İflas bayrağını mı çektik Yılgın Bey?
Evet, evet öyle Bahtı Kara. Daha ilk aldığımız gün patlayan tüplü arabamız yüzünden maaşıma haciz geldi. Sonra çevrede infilak eden on iki aracın parasını da emekli maaşımdan kesecekler. Emekli olduğumda ilk otuz yıl hiç maaş alamayacağım.
Aa, vay benim dertli başım! Ay benim dertli başım!
Elimizde kalan son parayla bu gazeteyi alabildim. Ama ne yazık ki kendime bir iş, iş mi? İş bulamam. İş bulamam. İş bulamam. Kalbim, kalbim.
Anam Yılgın Bey!
Bağırıyorum lan. Geçti tamam.
Hayır.
Aha işte, işte buldum. Bir klinik araştırmada kullanılmak üzere sağlık durumu son derece iyi denek aranıyor. Ücret <laughs> dolgun.
Yılgın Bey, benim bildiğim kadarıyla sen de ince bağırsak kalın bağırsak. İç tiroid, dış tiroid, kalp yetmezliği basur. Daha ismini sayamadım bir yığın hastalığım var.
<laughs> Bahtı Kara daha iyi ya işte hangi ilacı verirlerse versinler mutlaka bir tarafıma iyi gelecek.
Anam yapma, etme, gitme evimin. Gitme.
Anne, şu habere bir baksana. Televizyonda yayınlanan Aman Doktor Derdime Bir Çare adlı program her hafta ücretsiz olarak çekilişle bir hastayı özel bir hastanede tedavi ettiriyormuş. Lütfen şu numarayı arayınız. Biz de arayalım mı anne? Ne diyorsun?
Bırak evladım, bırak yavrum. Bizde bu kısmet varken sen ancak S S K'dan sıra fişi alırsın. O sırada sana gelene kadar mesai saati biter.
Yavrum! Cevahar!
Anne.
Ablam nerede yavrum, bu kadar geç oldu hala gelmedi?
Vallahi ben de bilmiyorum anne. Gelen o mudur acep? Bir baksana.
Aa. Kalan kızım geldi. Kızım geldi. Nerelere kayboldun yavrum? Artı olarak da sana ne oldu yeter?
Ben gene Hıdırlı köy mevkine gitmiştim anne.
Ne yapıyordun orada kızım?
Gerçek babamı arıyordum anne. Bana gayrimeşru bir çocuk olduğumu söylediğin günden beri her yerlerde gerçek babamı arıyorum.
Ne? Gayrimeşru mu?
Sonunda onun Hıdırlı köyünde yaşadığını öğrendim. Fakat daha köye varamadan gözü dönmüş ırz düşmanları benim iffetimle oynadılar. <laughs>
Bu kadarı da fazla ama.
Evet.
Yoksa, yoksa ben de babamın çocuğu değil miyim anne? Bu yüzden mi babam iki araba sopa yedikten sonra ayağa kalkarken benim kemiklerim çatır çatır kırılıyor? Söyle anne, söyle!
Sen daha çok mahallenin sütçüsüne çekmişsin oğlum. Hatırlasana onu da geçen sene kafasına kuş pislediği için beyin arabasından kaybettiydik ya.
Yazıklar olsun anne, yazıklar olsun. Evimize günde üç sefer sütçü gelirken süte neden hasret büyüdü mü şimdi daha iyi anlıyorum. Kafamı şu mindere vurup intihar etsem ha!
Ne oluyor bakayım orada?
Bir şey yok baba. Annemin kirli geçmişi hakkında konuşuyorduk.
Hiç, hiç. Cefakar. Bak sinirleniyorum seni böyle konuşmaktan men ederim. Annenin süt kadar tertemiz bembeyaz bir geçmişi vardır.
Hala süt diyor ya. Deli olacağım ha, deli olacağım.
Hoş geldin Yılgın Bey, Yılgın Bey.
Hoş bulduk Bahtı Kara, Bahtı Kara. Yedir. Ne oldu kızım sana?
Önemli bir şey değil baba. Her zamanki şeyler.
Ha iyiymiş.
O elindeki ne ki Yılgın Bey?
Deneysel olarak almam gereken mide ilacı. Yarına kadar her yarım saatte bir bundan bir tane almam lazım.
Aman bir yan etkisi falan olmasın Yılgın Bey.
Niye zararlı olsun güzel? <laughs> Alt tarafı ilaç. Açıp bakalım bari.
Ay o ne?
Baba o ne öyle?
Ha.
Anam o nasıl ilaç öyle Yılgın Bey de üç piyade tüfeği mermisi gibi onu nasıl içeceksin?
Ne bileyim Bahtı Kara, <laughs> herhalde böyle parça parça falan bir şeydir. Ha, prospektüsü var. Bakalım nasılmış. Aa, yutulmuyormuş.
Yoksa...
<laughs> Evet, fitil olarak.
Ay.
Anam içme! Onu tüketme Yılgın Bey, kıyma kendine evimindir ha!
Son ilacımı da aldım. Neyse bitti Allah'a şükür.
Aman bir sıkıntın, bir problemin var mı Yılgın Bey? Bir sızıdır, bir şey var mı Allah'ını seversen?
Oturmakta biraz zorlanıyorum ama midem çok rahat, Allah'a şükürler olsun. Neyse ben gidip şu paramı alayım, herhalde hak etmişimdir.
Geç kalma baba.
Tamam kızım, hadi eyvallah.
Aman güle güle git yiğidim, güle güle git aslanım. Sektirerek de. Yeter kızım. Hıdırlı koyu mevkiinde babanı gördün mü?
Tecavüzden sonra köy kahvesinde oturduk, biraz muhabbet ettik. E, herhalde görmedim anne.
Ah bizim bu bahtsız başımız! Yeterim görüyor mu annem? İkimiz de aynı bölgede tecavüze uğradık.
Bizde bu şans varken bu gelenek nesiller boyu gider anne.
Ay dilim ağzıma geldi vallahi öyle ağladım ya. Aman hoş geldin Yılgın Bey. Ödemeni alabildin mi bari?
Aldım aldım.
O kutu ne baba?
Ödemeyi fitil olarak yaptı Adile.
Ah.
Ama ücret gerçekten dolgunmuş. Tam bin tane fitil var içinde. Bunları ecza dolabına koyuyorum. Midesi yanan çekinmesin, kullansın ya.
Ah reflüm.
Ah bu bizim başımıza gelen. Benim de midem bir ağrımadı değil.
Kalk anne kalk kalk.
Kalk takalım bire.
Hem ağlayalım hem gidelim. Ah.
Beni de alın anne. Benim de midem ağrıyor. Anne!